Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim bir önceki Minecraft videomda dediğim gibi bugün yılan oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar yılan oyununda ben size bir şey göstermek istiyorum. En tepe en sağda en iyi puan var gördüğünüz gibi. Kenardaki topluluğun üstünde yazıyor en iyi puan. İşte o en iyi puan on bin. on bin puan yaptım arkadaşlar siz yokken. Öyle bir artık öyle bir ilerlemiştim ki. Oho, neredeyse dünya rekoru kırıyordum. Sonradan öldüm işte. Şimdi sizinle birlikte tekrardan bir dünya rekoru kıracağım. Sizinle birlikte tekrar dünya rekoru kıracağım. Belki de yirmi bin yapacağız sizinle birlikte. Gördüğünüz gibi bizde şu balık, şu gördüğünüz gibi bu balık balıksı vardı. Bu balı-, balıkstan sonra şunların ikisi açıldı gördüğünüz gibi. Bir Om-, Omnibot üç sıfır, bir de Hayalet yüz diye şeylerini okuyalım. Omnibot üç sıfır artık çılgınlık gibi gerçek insan duygulara sahip ve aynı zamanda konserve açacağı görevi görüyor. Çok saçma. Hayalet yüzünkünü okuyalım. Hayaletlerin olmadığını söylüyorlar ama ben bir hayaletim. Bence ben va-, varım ama ya yoksam? Böyle bir şey demiş. Şu Omnibot'u deneyeceğiz şimdi. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar ben bayağı ilerlemiştim. Şimdi o yirmi, yirmi bir. Aa, zombi. Ben yiyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ver, ben yiyeceğim. Bayağı. Oo, oo, oo. Aa, Allah Allah. Kafam. Üf. En gıcık olduğum şeylerden biri. Bu adamdan ben yemek topluyorum. Adamın arkasından yemek topluyorum. Hop. Güzel. Hop. Perfect. Arkadaşlar adam bin altı puan yapmış ya. Nasıl geçeceğiz acaba? Acaba nasıl geçeceğiz ya? Acaba nasıl geçeceğiz? Çok kolay. on bin puan yaptım ben. on bin puan yaptım. Alo. Alo. Ba-, ben, bana bak. on bin puan yaptım. Alo. Hayır. Alo. Bir daha oynayacağız. Hop. Hop. Adam bana gıcık olacak az sonra. Arkadaşlar şimdi toplayabildiklerimizi toplayalım. Yavaş yavaş. Bu sefer iyi oynamaya çalışacağım. Mörleri topladık. Hop. yüz yirmi sekiz oldu.
Hop. Bu sefer yeneceğim he. Bu sefer birinci olacağım. Çok güzel birinci oldum. Arkadaşlar düzgün oynamaya çalışacağım. Bu adamlar beni gıcık ed- ediyor. Bana ne, kazanmak istiyorum, bana ne. Kazanmadan gitmeyeceğim. Koca kuyruklu. Aa, hayalet. Hop. Headshot. Bana ver yemekleri. Arkadaşlar sıralamaya daha giremedik bile. Sıralamaya giremedik bile, alo. Aa, bu kuyruğu takip edeceğim. Tabii ki de tabii ki takip etmeyeceğim. Eksi bin beş yüz I Q değilim ben. Aa, sıralamaya çıktım, onuncuyum. Düştük. Sıralamadan aşağı düştük. Hop. Hadi gel öl. Hadi gel öl bana. Hadi gel öl. Hop. Güzel. Sekizinciyiz. En azından sıralamaya girdik. Aa, beş yüz olduk. Gel Doki. Hava atıyor. Gözlükleri takmış. Gözlükleri takmış, bize hava atıyor. Aha, oradan biri geçecek. Geçiyor. Ölecek. Yanlışlıkla ben ölmeyeyim adama. Aa, balık adam. Balık adam gel buraya. Balık adamı bırakmam ben. Aa, bu kesin birinci çocuk. Kesin birinci olan bu. Aa, birinci burada Lili. Abim bin yüz puan nedir? Yes. Yes. Birinci çocuğu yedim. Arkadaşlar birinci çocuğu yedim. altı yüz altmış altı. Hayır. Oy. Son anda. Hadi altıncıyız. Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu anda. Ölürsem ağlarım he. Ölürsem ağlarım. Ölme. Ölme. Omnibot ölme. Gel buraya hayalet. Gel arkadaş olalım. Gel arkadaş olalım. <gasps> Bu ne ya? Ay. Tüylerim diken diken oldu. Allah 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 Allah. Ne yapıyorsun? Şov yapıyor çocuk. Çocuk gözümün önünde şov yapıyor. Gel. Şelocan. Arkadaşlar dördüncüyüm. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyoruz şu anda. bin yüz. Hadi bin yüz yirmi, bin yüz yirmi üç, bin yüz yirmi üç olmam gerekiyor.
Hadi. Ay ikinciyim, ikinciyim, iki, ikinciyim, ikinciyim. Birinciyim. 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 Birinciyim, birinciyim. Hayır geçme beni. Abi geçme beni. Hayır. Ya geçti beni. Dayı geçti beni. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada beni otuz abone yolunda desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarına kadar otuz abone oluruz herhalde. Benim kanalımızı otuz abone yaptığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. otuz aboneye doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar otuz aboneye özel bir video yapabilirim. Yapabilirim yani, kesin değil. Daha kesin değil, yapabilirim yani. otuz abone özel. Şu anda çok iyi gidiyor. <sighs> Neden? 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 Neden bu hayat? Balık adamı seçeceğim. Neden bu hayat? Neden bu hayat? Neden? Neden? Gel. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Bana para verin. Ben minik bir balığım. Ben öl- öldüm. <laughs> Ben öldüm. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Bana para vermelisin. Ben minik bir balığım çünkü. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Ben koca bir balığım. Dünya sıralamasına gireceğim ben. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Aa, dünya sıralamasına girdim galiba. Sıralamaya girdim. Ben minik bir balığım. Ben minik bir balığım. Ben büyüyorum. Ben büyüyorum. Ben büyüdüm. Ben artık büyüdüm. Player otuz altıyı gördüm. Ben artık büyüdüm. Player otuz altıyı gördüm. Güzel.
Gel buraya. Classy. bin iki yüz puan mı? Oha. Abi bin iki yüz puan nasıl yaptın? Abi ben sana şey soracaktım. bin iki yüz puan nasıl yaptın abi? Abi bin iki yüz puan nasıl yaptın? Abi nasıl yaptın abi? Abi nasıl yaptın? Nasıl yaptın abi? Abi bana söyle nasıl yaptın? Arkadaşlar bu arada o on bin puanı bu balık adamla yaptım. Balık adamla yaptım on bin puanı. Biraz çok çok zaman gitti ama yine de yaptım. Gel buraya. Arkadaşlar yüz bin puanı yüz bin puan yapanın bir göz doktoruna gözükmesi lazım. Arkadaşlar bu oyunda yüz bin puan yapan varsa o yüz bin puan yapan adamın bir göz doktoruna gözükmesi lazım. Arkadaşlar üçüncüyüz. Çok iyi gidiyorum. Aha birinciyi yeneceğim şimdi. Arkadaşlar görün bakın şimdi birinciyi nasıl yiyorum. bin üç yüz yapmış. bin üç yüz yapmış. Çok kolay. on bin yaptım ben, on bin. Gel şuraya. on bin yaptım. on bin yaptım bak sana söyleyeyim mi nasıl yaptığımı? Bak nasıl yaptığımı söyleyeceğim, gel buraya. Nasıl yaptığımı söyleyeyim mi? <gasps> Öldü. Yiyin. Bugün akşam ziyafet var. Bugün ziyafet var. Arkadaşlar birinciyim. iki bin. bin iki bin. bin iki yüz işte. bin iki bin nereden çıktı? bin iki yüz. bin üç yüz. İşte birinciyim. Ben ne dedim? Birinci olurum dedim. Onlar ne dediler? Birinci olamazsın dediler. Al ne oldu? Birinci oldum. Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Arkadaşlar şu anda çok iyi ilerliyoruz. İçimde kocaman bir yılan var. Arkadaşlar ne yaptım ben az önce? Çıkan puanları geri yiyorum. Hayır. Ne haber? <laughs> Ne oldu? İçeride mi kaldın? İçeride mi kaldın? Kurtarayım mı seni? Kurtarmayacağım, bana ne? Kal içeride. İçeride mi kaldın? Hadi geliyorum. Küçük küçük. Küçük küçük küçültüyoruz şu anda kafesi. Kafes küçülüyor. Kafes minik minik küçülüyor. Herkes bana çarpıyor. Aa, arkadaşlar. Player altı yüz on dokuz diye biri ikinci. Bana çok yaklaşmış. Onu yenmem lazım.
Ah, kal içeride. Ah, kaldın mı içeride? Kaldın. Tamam. Güzel. Çok iyi. Ah, kaldın içeride. Ah. Bak kaldı içeride. Arkadaşlar adamı hapis adamı ha, tu, tu, hapis tutuyorum bu arada. Adam tutsak oldu, tutsak. iki bin. Ay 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 ay. Hayır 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 hayır. Hayır git. Ay kış kış. Ben ölmek istemiyorum. Kış. Ay. Vıy. Aa, arkada biri öldü galiba. Yemişler bile çocuğu. Çocuğu yemişler bile. Arkadaşlar iki bin puan. Rekor kırdım galiba. Rekor kıramadım daha. yirmi bin yapacaktım ben. Ben yirmi bin yapacaktım değil mi? Hop. Gitti. İşte iki bin beş yüz. İşte. Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu video bir bu video biraz uzun olabilir. Bu video biraz uzun olabilir çünkü yirmi bin puan yapmak istiyoruz. yirmi bin puan kalp. Kalp yirmi bin puan. Bu video biraz uzun olacak. Bir yere kaçamayacak ki bu. Arkadaşlar bu kedi bir yere kaçamayacak. Bir yere kaç kaçma ihtimalin yok. Bir yere kaçamazsın. Benim tutsaklarım altında kaldın. Bir yere kaçamazsın. Öldü. Aferin sana. Adama tam benim tutsaklarımın altın, benim tutsaklarım altındasın diyecektim, öldü. Öldü gitti. İşte bu da gitti. Arkadaşlar yılanları içime alıp içime alıp yenmeye çalışacağım. Mesela şuna orada arada kırmızı yerle birlikte sıkıştırayım. Şöyle. Şöyle güzel. Hop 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 hop. Tamam. İki kişi kaldı içimde. İki kişiyi aldım şu anda. Ben bir iki kişiyi aldım ya. Arkadaşlar iki kişi. Şansları yok. Ölecekler artık. Şansın yok. Kurt adam şansın yok. Hop ve üç bin. üç bin oldu arkadaşlar. üç bin demişken otuz bin ne ara olacağız? otuz bin ne zaman yapacağım acaba? Aa, Hot Bird. Hot Bird. İki kişi aynı anda öldü.
üç bin beş yüz. Aa, Capricorn. Arkadaşlar üçüncü çocuk şu kırmızı. Kırmızılı üçüncü çocuk. Gel buraya üçüncü çocuk. Üçüncü çocuk. Üçüncü. Hop. O... Abi aradan nasıl geçtin? Adam aradan sıyırdı ya. Sıyırarak geçti. Adam sıyırarak geçti ya bildiğin. Arkadaşlar sessiz olun. Hiç kimse adama söylemeyin. Adamı tutsak altına alacağım. Öleceğim. Adamı tutsak altına alacağım. Kimseye söylemeyin. Hayır çıkmış. Ay gel buraya. Ay gel. Ay gel. Gel bak. Gel bak bir şey söyleyeceğim kulağına. <gasps> Adamın kulağına bir şey söyleyecektim. Adam öldü gitti. Öldü gitti. Kulağına bir şey söyleyecektim halbuki. Hop. Gel buraya. Armor kel. Armor sel. Hop. Ne haber? Kaldın mı orada? Oo, kaldı orada çocuk. Ve dört bin. Lay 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 lay. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. on altı dakika olmuş bile. Nereye geçti? on altı dakika. Aha kaldın içeride, kurtulamazsın. Kurtulamazsın. Kurtulacak bir yer yok. Kurtulacak bir yer yok. Armor cell. Ay nasıl? Adam benim içimden geçti ya. Arkadaşlar adam içimden geçti. Ucunda da sarı bir ışık var. Arkadaşlar onu bilenler varsa yorumlara yazsın. Adam bir tane ışık almış. Benim içimden geçti. Kuyruğuma takılıp ölemedi. Kuyruğuma değdi ama ölmedi. Gerçekten değdi. İçinden geçti ama ölmedi. Arkadaşlar balık sürüsü yaptık. Balık sürüsü nasıl? Yorumlara yazın. İşte yeni balık sürümüz. İnek obası. İsmini de inek obası koyalım. <laughs> Arkadaşlar yeni sürümüzün adı İnek Obası. İnek obası yürüyün. İnek obası yürü. Arkadaşlar şu anda adamın hiç şansı yok. Adamın hiç şansı yok. Ölecek. Hiç şansın yok Armor Cell. Hiç şansın yok. Öleceksin. Şu anda hiç şansı yok. Arkadaşlar ben full topak oldum şu anda. Aa, balak. Balak oldum balak. <laughs> Topak balak. Balın karıştır karışımı. Arkadaşlar kaç kişi öldü? Kaç kişi benim kuyruğuma takılıp öldü?
yüz elli kişi neredeyse. <gasps> Çok güzel yemek çıktı he. Çok güzel yemek çıktı buradan. Arkadaşlar topağıma veda edin. Veda ettim topağıma. Gidiyorum. Gidiyordum. Gidiyordum, ölüyordum. <laughs> Gidiyordum, ölüyordum. Aa, Temelle. Temelle gel buraya. Minik Temelle, küçük Temelle. Temelle, Temelle. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Gel, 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 gel. Gel, bili, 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 bili. Gel, bili, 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 bili. Bili, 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 bili. Orada büyük biri. Arkadaşlar bu ne? Pekka ölmüş. Pekka. A F K Mobil ölmüş. beş bin bir. Arkadaşlar beş bin olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım on bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aa. Minik bot. Robot. Aa, robot. Robot öldü. Aa. Robotta da am-, amma iyi bir yemek varmış he. Arkadaşlar hala daha birinciyim. Hiç kimse şu anda beni geçemez. Alo. Aa, ayı çocuk. Ayı çocuk burada. Hadi beş bin altı yüz. altı bine doğru ilerliyoruz. Heh. Heh, bırak. Kal içeride. Kal içeride. Kal içeride. Ya. Girersen böyle olur. Girersen çıkamazsın. Çıkarsan giremezsin. Uuu. Girersen çıkamazsın. Çıkarsan giremezsin. Güm altı bin. Hayır, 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 bismillah. Arkadaşlar o ışıklı şey gördünüz mü? Bak inekli de. Adamın içinden geçiyor ya. Gelip beni öldürebilir de her an. Her an. Bak bak. Bak bak geçiyor geçiyor. Bak geçti gitti. Geçti gitti vallahi. Ha burada biri ölmüş. Burada da biri hızlanma şeyini yapmış. Kuyrukları arkada kalmış. Arkadaşlar ben büyüdüm. Bayağı büyüdüm hem de. Çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim. Hop. Player altı yüz doksan beş. Hadi gel. Aa, ekmekker. Arkadaşlar ekmekker. Ekmekkeri gir buldum. Ekmek yer, ekmek yer. Akşama bana ekmek ver. <laughs> Ekmek yer, gel buraya. Bu sefer elimden kaçamaz. Bu sefer elimden kaçamaz ha.
Allah, ışıklı şeyi almış o da. Allah, onda da var ışıklı şey. Ekmek yer, ekmek yer. Akşama bana ekmek ver. Ben ne yapacağım burada şimdi kaldım. Ekmek yer, ekmek yer. Akşama bana ekmek ver. Ekmek yeri takip edeceğim. Hayır, inek mö, inek mö kaç. İnek mö dedi bana geldi. Benimle gel dedi. İnek mö dedi bana ge- bana geldi benimle gel dedi. Mö dedi. Dedi. <laughs> Hop. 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 Ekmek yer, ekmek yer, ekmek yer. Ekmek yer gitti. Sü. Ekmek yeri kaybettik. Arkadaşlar ekmek yeri kaybettik. Ekmek yer öldü. Ve şu anda benim midemde. Ekmek yer şu anda benim midemde. Hop. Hoppa. Kaldı içeride. Heh, öldü. Kaldı içeride. İsmi neymiş? Mettume. Mettume gel buraya. Mettum. Mettume. İçeride kaldın Mettume. Mettume içeride kaldın. Çıkamazsın. Şansın yok. Mettume'nin şu anda hiç şansı yok. Arkadaşlar yalnız yedi bine çok az kalmış. yedi bin oluyoruz. yedi bin. Metume ile yedi bin olacağım. Metume'ye de öl de yedi bin olalım. Hiç şansı yok zaten. Çıkamayacak. Hiç şansı yok, çıkamayacak zaten. Çıkamaz ki. Yüzde yüz kesin. Yüzde yüz kesin net. Çıkamaz. Net çıkamaz. Net. Hop hop hop. Gittikçe küçültüyorum alanını. Alan gittikçe küçülüyor. Ölecek. Aha öldü. <gasps> yedi bin üç yüz. yedi bin üç yüz oldum. Arkadaşlar yedi bin üç yüz oldum. yedi bin dört yüz olacağım az sonra. Oldum bile. yedi bin dört yüz. Az sonra yedi bin beş yüz olacağım. Ne ara? yedi bin beş yüz oluyorum. yedi bin beş yüz oldum bile hatta. Oo, çok hızlı büyüyoruz. Aa, burada A F K çocuk ölmüş. Çocuk A F K kalmış. Hop. Oradan çıkamaz. Çıkamayacak. Çıkamayacak. Ben de çıkamayacağım. Allah, ben de sıkışacağım. Aman. Hadi gel. Hey. Ve tamam. Onu da sardık. Hop. Burayı da kapattım. Başka nereye gideceğim? Yalnız burada da iyi yemek varmış he.
Başka nereye gidecek acaba? Acaba. Acaba başka nereye gidecek acaba? <gasps> Başka bir yere gidemezdi zaten. sekiz bin. Arkadaşlar sekiz bin. sekiz bin olduk. Orada iki kişi öldü. Güzel. O sekiz bin altı yüz otuz. sekiz bin altı yüz otuz. sekiz bin altı yüz. sekiz bin yedi yüz. Tamam, bunu da sardık. Bunu da sardık. İyi, bitti. Bu da bitti. Net öldü ya. Net. Net gitti bu. Hop. Clare. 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 Clare'ymiş ismi. Clare. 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 Arkadaşlar şu anda ölürsem çok fena bir şekilde ağlarım. Ölürsem çok fena bir şekilde ağlarım he. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya dört like gelsin. Videoyu beğendiyseniz bu videoya dört like gelsin devamını istiyorsanız. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve hoşça kalın.